Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kanalımızda özlenen oyun GTA 4'ü oynayacağız. Evet.
Vay, GTA 4.
He.
Oo, nerede çalışacağım bu GTA 4'ü?
PlayStation 3'te.
PlayStation 3'te çalışacaksın.
Tamam.
Oo, GTA 4 PlayStation 3'te çalışır mı?
Takıyorum o zaman.
Çalıştırır mı? Hadi bakalım, tak bakalım.
Tamam.
PlayStation 3'te GTA 4 oynayacak arkadaşlar Ertuğrul.
Ha, saçma sapan CD'siyle
Hadi bakalım. Evet. Bakıyoruz.
taktık.
Vay, PlayStation 3, hadi bakalım, bekliyoruz PlayStation 3'ü. Evet, GTA 4'ü taktık.
Evet. GTA 4 açılıyor.
Hadi bakalım GTA 4 açılsın bakalım, GTA 4'ü bekliyoruz.
GTA 4. GTA 4.
Vay.
Açılıyor.
Açılıyor mu? Oo.
O GTA 4 bu kadar da değişti mi ya?
Oo, GTA 4 mü ya?
Aa, herhalde.
Ben pek GTA 4'ü benzetemem. Dur bakayım. GTA 4 mü bu? GTA 2 mi yoksa?
GTA 2 ne ya?
GTA 1 mi?
GTA 4'ü herhalde güncellemiş.
GTA 4 güncellendi mi acaba, ondan mı böyle?
Hadi bakalım, dur televizyon göster.
Bakalım mı? Vay, GTA 4 mü acaba?
Herhalde ya.
Bilmiyorum, bakalım. Evet arkadaşlar, GTA oha ha GTA 5 bu. Ertuğrul.
Nasıl?
Nasıl GTA 5 çıktı? GTA 4 serisi taktın sen.
Aa,
Nasıl oldu bu şimdi?
ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
GTA 4 taktım.
Tamam. Niye burada GTA 5 çıktı?
Keşke GTA 3 olsa da taktığımızda ve GTA Vice City çıksa.
Evet arkadaşlar, GTA 4 CD'si taktı Ertuğrul PlayStation 3'üne ama PlayStation 3'te GTA 5 açıldı.
Evet.
Çok ilginç. Nasıl oldu bu?
Belki burada GTA 5 ve açınca belki GTA 4 çıkacak.
Acaba öyle olacak mı? Yani şimdi sen GTA 5 CD'sini tak, buradan GTA 4 çıksın.
Tamam. Aynen.
Çok ilginç.
Aynen.
Nasıl becerdin bunu? Bu arada arkadaşlar abone oldular kanalımıza. Abonelerim 1450. Ne yapıyor?
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bir şey söylüyor musun arkadaşlara, abonelerine?
Evet. <laughs> Sağ olun işte.
Ne diyoruz?
Ne diyoruz? Abone olun, like atın diyoruz ya.
Abone olup like atsınlar, yorum atsınlar.
Arkadaşlar siz de denemek istiyor musunuz? Mesela sizin hangi GTA serisi varsa onu yapın, ondan sonraki çıkar mı yoruma yazın.
Evet. Bakın GTA 4 taktık, GTA 5 çıktı. Çok ilginç yani GTA 4 CD'sine GTA 5'in çıkması bana göre ilginç.
İlginç.
Evet. Siz de dediğimiz gibi bakın, bakın CD'nizi takın. Sizlerden ne çıkacak çok merak ediyoruz biz de.
Aynen.
Bu arada abonemiz 1400 kişiye çok teşekkür ederiz. Bizleri destekledikleri için.
Dünyanın her yerinden seni izliyorlar bu arada Ertuğrul.
Nasıl?
Bunu da söyleyeyim tabii, dünyanın her yerinden o kadar çok izlenme sayım var ki ben bir ara liste çıkartayım. Bu listelerde o ülkelerden bizi izleyenlere tebrik ve teşekkür mesajları yayınlamam lazım.
Tamam.
Abone olanlara, şu son zamanlarda abone olanlara teşekkür edecek misin?
Edeceğim.
Evet, ne diyorsun?
Çok teşekkürler.
Takip etmeyi bırakmasınlar.
Evet.
Seni paylaşsınlar arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Evet.
Aa, GTA 4.
Oo, GTA 4 açıldı.
GTA 5 bu.
GTA 5 bu? Yok, evet. Aa, bu
Aa.
Michael değil ya. Neydi bunun ismi?
Frank.
Frank. Frankly.
Ha?
Aa, Frankly değil miydi ya? Vay be.
Biz yoksa en baştan mı başladı?
Yo. Vay, of of.
Dur bakayım.
Of, inanılmaz bir kaza.
Ana. Biz GTA 4 açtık. Michael bile duruyor.
Ya hepsi duruyor.
Biz daha <laughs> Michael'ımız var da neden buraya geldi ya?
Nasıl oldu bu?
Rockstar Games bence bir sorun yok.
Evet, of. Of, jipi paramparça yaptın Ertuğrul.
Ha.
Bütün kaportası hepsi uçtu aşağıya.
Ben en son GTA 4'te aynı buradaydım. Ben GTA 4'te buraya benzeyen yerdeydim. Bir an GTA 5 açıldı, aynı yere geldim.
Evet, neden indin arabadan? Ha, yukarı çıkacaksın. Vay be. Evet.
Evet.
Arkadaşlar, bu videoyu da like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Like.
Ve ilk yorum yazanı bekliyoruz. Bakalım kim ilk yorum yazacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, hatta başladı bu ara.
Kim yazacak?
Yorum yazanların hepsi ilk yorum benden diye yazanlar var.
Evet.
Evet, o arkadaşlarımıza da selamlar gönderelim.
Evet.
Dediğimiz gibi biz videolar çekmeye devam ediyoruz. Güzel videolar geliyor.
Evde kal Türkiye diyorum zaten.
Evde kal Türkiye diyoruz değil mi? Evet, sokağa çıkmıyorsunuz.
Evet. İnşallah korona olmazsınız. Korona olmak istemeyen var. Korona olmak istemeyen varsa abone olup like atıp çana tıklasın.
Vay, evet. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bir de videolarımıza haber olmak için çana tıklıyorsunuz değil mi?
Like atın. Evet.
Evet, çana tıklayın.
Arkadaşlar bizim çektiğimiz videoları duymak istiyorsanız mesaj olarak kanalımıza abone olup like atın, çana tıklayın.
Evet.
Tabii çan önemli zaten.
Çan önemli.
Bak kızlar öldürürüm sizi. Böyle dedikodu yapmayın, Frank babaya bakın. Fakirim zaten, param yok.
Evet, GTA Online'dan da oynuyoruz değil mi Ertuğrul?
GTA Online değil şu an.
Evet, şu an GTA Online değil.
Direkt bu açıldı.
Evet, ama normalde oynayabiliyoruz GTA Online'da.
Bak. Kızlar öldürürüm sizi. Yok.
Şimdi sen orada ateş ettin, polis gelmedi.
Düşerek yaralanma.
Bak saçma bir hareket yapacağım şurada. Bunu yapan var ya delirecek. Bak bak şimdi. Bu ne ya diyecek.
Aşağı mı atlayacaksın?
Yok yok. Bak. Olmadı. Şu Frank'in o şey evinde oluyor. Atlayayım mı?
Atla.
Atlıyorum. Yorum, like, abone, çan bekliyorum. Hadi atmışsınızdır. Al.
Wow.
Bak GTA 4'te böyle atlam.
Göle git, gölden şey çal.
Ne çalayım?
Orada tekneler var.
Nasıl?
İskelenin orada tekneler var o tarafta.
Buraya.
Daha bak.
Dur şuradan çıkacağım.
Oradan çıkamazsın.
O zaman buradan kurtulacağım.
Oradan bak aşağı ineceksin. Soldan aşağı in.
Tamam, iniyorum. Kurtulacağım buradan artık.
Vay.
Bıktım şu Vinavot dünyası. Sarı.
Oo, nasıl zıpladın oraya?
Nasıl çıkıyoruz? Oh. Oh. Üzülme Frank. Koronaya bulaşmayacaksın. Evet, şu an FPS moddayız. <laughs> Şaka. O kendisi olur.
Sola dön sola. Orada kara var.
Buraya.
Dön bu tarafa, öbür tarafa dön.
Tamam, dönüyorum. Oh yeah.
Vay.
Ben nereye istersem gideceğim zaten.
En sona kadar git.
Tamam, en sona gideceğim. Buradan sola dönüyorum.
Oradan yukarıdan sağdan otobana çık.
Tamam, çıkacağım.
Soldan gidiş var mı? Nereye gidiyor? Aa, düz dön bakalım nereye gidiyormuş. Merak ettim. Oo, bayağı yol varmış ya.
Kurtulacağız baba.
İleriden sağa dönüş var mı? Varmış. Sağa dön. Sağa dön.
Uy. Joshua Jetski. Size bir hareket. Aa.
Bas gaza, bas gaza, bas.
Aa, buradan kurtulabiliriz.
Evet.
Tamam, kurtul.
Ama öbür taraftan otobana çıkış var.
Aa, bak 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 şura. Aa dur. Bak bak bak. Ne yazıyor orada?
Yine bot.
Vinavot.
Evet, öbür taraftan otobana çıkış var ama burada otobana çıkış yok.
Aa.
Keşke çıkmasaydı.
Aynen. Ama buradan kurtulacağız zaten.
Terörler yüksek burada ya. Öbür taraftan çıksan otobana çıkardım direkt.
Aynen.
Kurtulabiliyordum.
Nereden çıkacaktım ki?
Bak bugün tırmanabiliyor terörle. Ne yaptın ya? Çalışmıyor yaptın. Tırmanıyor mu? Tırmanmıyor.
Çalım atmıyor.
Tırmanmıyor. Öbür taraftan gitseydin çıkardım.
Dur ben buradan.
Bombala bence tel örgüyü.
Ya bombalarsak olmuyor.
Köşeden çıkabiliyor musun?
Dur buradan çıkabiliriz.
Bak bakayım.
Dur.
Atlayamam o.
Dur. Aslında çıkar. Dur.
Şimdi teller çıkmaz.
Aynen. O zaman bir aklıma bir fikir var.
Keşke öbür taraftan gitseydin.
Aynen.
Çıkmıştın.
Ama aklıma fikir var. Şuraya bak. Şuradan yapalım mı?
Ya oyunda
Bak oradan geçebiliyorsun.
neden?
Bak soldan direğin oradan bak. Bak soldan soldan soldan.
Direği nerede? Tam solda.
Ertuğrul solunda taraf.
Solun burası. Burası.
Evet bak o aradan.
Ha, para.
Evet.
Geçiyor.
Geçiyor mu? Çık bakayım.
Çıkamıyor. Çıkamıyor.
Allah Allah. Evet kurtulduk. Şu an gidiyoruz. Yine doğru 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 değil mi? Dağlara kadar çıksam gelmez polis. Polisler peşimizde. Ertuğrul polisleri atlatacak şimdi. Anca burada dursan yeterli.
Ya bir Vinewood'un tadını çıkaralım ya.
Vinewood'a mı geldik?
He. Biraz şuradan fotoğraf çekileceğim. O. Kadın sen yanımdan mı geziyordun? Fotoğraf çekelim mi?
Çek bakalım.
Hani ben şurada Instagram'a atayım ya.
Bir selfie çekil.
Tamam. Vinewood'u.
Bunlar şey oluyor mu? Select tuşuna bastığın zaman.
Evet. Take pot. Evet. Galeriye koyuyoruz. Tamam. Eksik koyduk zaten. Şimdi koyduk. Kurtulalım.
Polisler geliyor.
Nasıl? Ya onlar gelmez.
Yukarıdan Vinewood'un arkasından geliyorlar şu an.
Çabuk. Frank. Fakirsin, araba çalıyorsun. Frank. Aşağımış. Ha. Arkadaşlar düşüyorum sizin için.
Bence burada kalsan polis gelmez. Ha, gitti polisler tamam. Geri, geri geri düşeceksin ha.
Düşeyim mi arabadan? Arabadan düşüyorum.
Ve kendini öldüreceksin.
Biraz şov olsun. Ölme ölme ölme. Adam. Şu arabamı alacağım ben. Şu silah kaldırırsak daha iyi yürürüz. Hadi arkadaşlar. Like at. Aa. Nerede araba? Arabam nerede?
Araba yola kadar gitti herhalde.
Heh. Daha yeni aldım, sıfır. Ay işte ikinci el yani.
Çaldın arabayı be.
Çaldım. Çaldım, ne yapayım? Arabam yok. Ha, şimdi olacağı bu.
Oo.
Atlıyorum burada. Aa.
Şu helikopter roket de vur. Roket de vur.
Oh, tamam.
İn aşağı roket de vur. Çok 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 çok. Vur onu. Nişan al. Hadi.
Dur.
Vur onu.
Niye?
Vur, sana doğru geliyor.
Ah.
Erken attın. Bir daha roket. Bir daha ha bu ne havai fişekmiş ya. Havai fişek roketi mi aldın sen?
<laughs> Evet, roket aldım.
Başka bir şey yok mu?
Yok. Ah.
Ha bunu vur, bunu vur. Bunu vur, bunu vur helikopteri. Nişan al. Ha pat yeşili işaret. Yeşil içine bir siyah noktaya koy. Yeşil içine.
Tamam.
Bir de ileri git, ileri git. Az daha ileri çıktın. Yanlış yaptın ya. Çok acele ediyorsun Ertuğrul.
Gitti silah.
Gitti.
Bunu ateş edebiliriz. Aa neyse polise yakalanmayalım. Arkadaşlar kurtulmak istiyor musunuz? Hadi artık evimize gidelim. Evimiz. Evimiz. Keşke dans edebilsek. Çabuk. Çabuk.
Vay be.
Bakalım çöp evde mi? Çöp evdeyse biraz onu gezdireyim ya. Arkadaşlar çöpü gezdireceğim. Geziyoruz.
Evet, şehre geldik. Nereye gidiyoruz?
Ya nereye gidiyoruz? Tabii evimize gidiyoruz ya. Evimizde arabamız varsa tabii. Araba da bozuldu ya. Neyse ne yapalım. Araba çalmak istemiyorum. Baksana arabaya. Nasıl gidiyor?
Araba paramparça oldu ya.
Dur ben şu Tofaş çalayım. Tofaş. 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 Tofaş.
Ford Taunus'a benziyor.
Ama Tofaş. Tabii Tofaş. Herkes bunu Tofaş'a benzetiyor. Abi özür. Oha. Ama kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Yakalandıysak kaçması var. O, özür. Şu Los Santos da biraz değişikmiş. Eskiden Liberty City'ler vardı. Los Santos işte. İğrençlerin ötesi Los Santos. Abi ya. Korna çalsan da durmuyorsunuz. Durmuyorsunuz. Yeter artık. Polisten ne kaçmak bizim işimiz ha. Arkadaşlar. Tut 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 tut. Mahalleyi biraz şenlendirelim gençler. Aa, hop. Tofaş'a baksana. Ay şu milyonların gezdiği araba. Milyonlar. Evet geldik evimize. Artık evimize bir ortalığı şenlendirelim. Çöp gelmezse çöp öldüreceğim yine. Ya bu seri.
Bence burada geri dön, tren yoluna gir, polis gelmesin peşine.
Dur ben böyle. Buradan bir... Aa kaçmışız. Ya bak buradan kaçarız. Şimdi buradan geçeceğim. Aynen. Geldik. Geldik. Hemen kapatalım şunu.
Ah, geldi güzel. Ben de GTA 5'in açıldığını çok şaşırdım. GTA 4 taktık, GTA 5 açıldı.
Evet.
Ya var ya, ben hiç böyle bir şey görmedim. Sizin denemenizi tavsiye ederim. Aa. Bakalım arabam duruyor mu ya? Merak ettim. Arabam duruyordur. Yeni aldım. Şuraya açalım.
Araba ve motor da duruyor.
Yağmalı. Evet duruyor. Mercedes Benz. Mercedes Benz. Nasıl?
Güzel.
Dur hemen çöpü çağırayım ya. Çöp oğlum gel gel. Gel hadi mama vereceğim sana. Gel. Ah gel işte. Gel. Gel koçum. Koçum gel. Ya kedi gibisin ya. Seni öldüreyim. Seni öldürmeye hevesim geliyor. Öldüremiyorum ya. Neyse. Ben gidiyorum çöp. Sen kendine iyi bak. Motorumla gezeceğim bugün. Mercedes'le şov atmak istemiyorum. Mercedes'le çünkü beni kıskanırlar. Mahalledekiler sen yine ah ben bu görevi yapıyorum. Ah insan dövüyorlar. Kim benim kankamı öldürür? Bak bak. Kaçmak için araba.
Oo, Hummer Jeep var orada.
Aa, onu kullanmayacağız. Şu an görevdeyiz.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü videomuz sona erdi. GTA 4 açıldı, GTA 5 açıldı ve bugün videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.